Herkese merhaba arkadaşlar, Ahmet King kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft Pocket Edition'da nasıl çok düz alan açılır onu göstereceğim. İlk önce play diyoruz arkadaşlar. Buradan Create New Mode World var. Ona tıklıyoruz. Burada arkadaşlar şu köşede bakın, basılı tutacağım. Advanced diye bir yer var. Oraya bakacağız. Sonra buradan 3 tane seçenek var. Biz flat'ı seçeceğiz. O düz yer demek anlamına geliyor. Sonra Create World diyeceğiz. Sonra bakın öyle yükleniyor. Boş bir alan olacak. Arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atarak beni mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize bye. Bye.